Kız sen ne yaptın Hifoş? Sen ne yaptın aldın onu? Sen ne yaptın aldın kitabı? Ver bakayım onu bana. Çabuk ver. Ver. Bak Hifoş'a bak sen bak bak. Kız sen ne yaptın kız? Kız ver onu bana çabuk. Hifa ver. Ne yapıyorsun sen onunla? Sen ne yapıyorsun onunla? Bak seni gidi haylaz seni. Ha. Ablası ne yapıyor? Baksana ablası.
Benim balonumu da çek.
Kitap almış. Çekiyorum. Baksana Hifoş'a ne yapıyor? Bak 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 çirkin olarak beni kendinden şey yapmaya çalışıyor. Bıraktırmaya çalışıyor beni. Hifoş yırtacaksın Hifoş. Sen ne yapıyorsun? Bak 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 haylasa bak. Hifoş. Çabuk ver onu bana hadi. Ver. Hifoş ver. Dur kızım. Ver. Bak hele bak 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 haylasa bak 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 bak.
Beni çek.
Çekiyorum.
Balonumu da.
Tamam sizi YouTube'a atayım mı?
Merhaba arkadaşlar.
Baba benden uzaklaştı.
Bugün size balonumu tanıtacağım. Ee, onun adı balon.
Heh.
Ee, onu bana Hatice hala verdi.
Ay.
Ee, onun sopası var. Böyle yerde. Onu tekerlek yaptım.
Heh.
Ee, bunlarda benek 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 şeyler var. Ee, içi de pembe. Bu acı pembe, bu kapalı pembe, bu da beyaz.
Heh. Ee başka? Hifoş ver hadi onu bana. Ver. Ne yapıyorsun sen onunla Hifa? Neymiş o? Oo öyle mi?
Saç var. Saç var.
Hmm.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben balondaki saçları alıyorum.
Hifoş ver onu bana getir. Hadi koş. Ver. Ver. Çabuk getir onu bana çabuk. Evet Ervacık seni dinliyoruz.
Ee, tamam.
Hadi.
Ee, bunu
Hadi.
e, yumurta kafa.
Heh.
Ee, gözleri kalpli, onları Ben çıkarttım. Buralarını, burasını da ve burasını da.
Hadi Hifa ver, getir bana çabuk.
Ee, bunları çıkartmadım.
Çabuk getir buraya. Çabuk.
Bakın içindekileri de yok.
Hmm.
Ee, üstelik bunun içinde de bir şey var. Bu da benim e, süt içme şeyim. Ee, kediler var. Ee, bu çiçek ve bu da yumurta. Üçüncü yumurtam var. Onun içinde baykuşum var.
Hı. Aferin, ne kadar güzel anlattın. Evet, şimdi başka ne söylemek istersin?
Tamam, yapayım bunları.
Hadi.
Tamam, tamam, tamam.
Hifa ne yapıyorsun sen orada? Ver. Koş. Sen okuma mı öğreneceksin? Bak bak bak, haylaza bak seni.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm, seni seni.
Bunlar sopa.
Heh.
Ee, bunlar balona takılıyor. Ee, bu sopayı da böyle takıyor. Bunları balon takma şeyinde bu bu kadardı.
Hmm.
Ee, şimdi bir tane daha sopa daha var. O da bir sopa pembe.
Tamam Erva, hadi şimdi bitti video.
Ha?
Şimdi kapanış yap hadi.
Ama bu
Hadi ama çok uzun oldu hadi.
ben göstereceğim.
Hadi. Hadi kapatacağız hadi. Neyse bu video başka olsun o zaman, tamam mı? Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere falan de. Hadi kapat, bir daha çekeceğiz sonra hadi.
Ya. Merhaba arkadaşlar.
Dur bitti, bay bay de önce.
Bu ki bay bay.
Tamam.